Goldmaster S B on bir kırk Soundbar. Uzaktan kumanda, adaptör, üç milimetre R C A kablosu ve duvar montaj vidaları ile gönderilen ürün A R C yani H D M I giriş, optik giriş, U S B girişi, A U X ve D C girişe sahiptir. Kumanda üzerinden equalizer ayarları yapabilir, ses açıp kapayabilir, modlar arası geçiş sağlayabilirsiniz. Yine cihazın yanında bulunan tuş takımından kısa basarak ürünü açabilir, uzun basarak kapatabilir, ses ayarlarına geçiş yapabilir ya da Bluetooth bağlantısını sağlayabilirsiniz. Bluetooth modu. Soundbar veya kumanda üzerindeki Bluetooth düğmesine basın. Sonra cihazınızı soundbar ile eşleştirin. Şifre girmeniz istenirse sıfır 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 girip eşleştirmeyi tamamlayın. Bağlantıyı kesmek için yine cihazınızın yanında bulunan ya da kumandada bulunan Bluetooth simgesine basın. Aksi durumda cihaz bağlanmak için başka bir cep telefonu cihazı bulabilir. Eğer bağlantı kapanmazsa cihaz bağlanmak için bekleme durumunda kalacaktır. H D M I modu. Soundbar üzerindeki kapatma simgesine ya da kumanda üzerindeki H D M I tuşuna basınız. Daha sonrasında H D M I bağlantısını televizyon setine ve soundbar'ın arkasındaki jack yerine bağlayınız. Soundbar'ı açmak için televizyonu açın. Müzik çalabilmek için T V bağlantınız ile soundbar arasındaki bağlantıyı kurun. Line-in modu. Ürün açıldıktan sonra ses kablosunu kullanarak harici ses kaynaklarını soundbar'a bağlayın. Soundbar'ın kapatma düğmesine veya uzaktan kumandadaki Line-in düğmesine basarak geçiş yapabilirsiniz. Optik modu. Yine soundbar üzerindeki kapatma tuşuna ya da kumanda üzerindeki optik tuşundan moda geçiş yapabilirsiniz. Sonrasında D V D ses ve donanım optik fiber kablo ile soundbar'ın optik jackına bağlama yapınız. U S B modunda ise ürün açıldıktan sonra U S B soundbar'ın U S B jackına takınız. Makine otomatik olarak U S B moduna geçecektir.